Arkadaşlar şimdi ben besleme bölgeme geldim. Hani 4 haftadır buradaki canlarımızda akciğerleri biten, ishal olan, boğuluyorlar arkadaşlar. Bir damla nefes alamayan bu canların 4 haftadır şu genel antibiyotik iğnelerimizle hayatta tutmaya çalışıyorum. Şimdi de geldim arkadaşlar. Buradaki sahip çıkmaya çalışan abimiz bize videosunu attı. Arkadaşlar bu beyaz kedimiz için geldim. Hali perişan, salya, sümük can, boğuluyor aldığı nefeste. Tüm ciğerleri dolu arkadaşlar. Bir kere de olsa ne olur kliniğe götürmeme destek olun Allah aşkına arkadaşlar. Genel antibiyotiklerle bir yere kadar hayatta tutmaya çalışıyorum canlarımızı. Diğer canlarımızı bu genel antibiyotiğimizde bir noktaya getirdim arkadaşlar. Diğerleri gayet iyi, şimdilik iyi. Bu enfeksiyonlar tekrarlayabiliyor arkadaşlar. Bir de sinsi olanlar var. Boğaz kısmında böyle kendini gizleyen. Arkadaşlar bakın bu saatte araba tuttum. Bu yavrumuza da genel antibiyotik iğnesini tekrar yapmaya geldim. Ne olur hiçbir şey yapamayan paylaşım yapsın Allah aşkına ne olur. Ben tükendim, bittim. Bir yandan ağzında salya tümörü olan canımız var, kirloşumuz var, sarı kedimiz can çekişiyor arkadaşlar. Ameliyat bakiyesinden mi ben bu canı, o canı da hayatta tutmaya çalışacağım? Bir yandan serumlara, iğnelere götüremezsem kime ameliyat ettireceğim arkadaşlar? Allah aşkına kaç bin TL bakiyem kaldığını bile bilmiyorum. Ne olur zerre olsun merhamet edin ya. Arkadaşlar bir kere dahi bu canı götürüp diğer iğnelerden klinimizde vurdurmam lazım. Yok mu bir tane insan merhamet eden ya? Ne olur arkadaşlar durumu çok kötü. Allah aşkına tekrar iğnesini yapmaya çalışacağım. Gel kızım, gel. Tekrar durumuna bakacağım ama arkadaşlar yapacak başka hiçbir şeyim kalmıyor. Genel antibiyotiğim de bitmek üzere. Ne olur zerre olsun destek olun. Dur anneciğim dur. Dur anneciğim dur. Dur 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 dur. Dur. Dur anneciğim. Allah aşkına arkadaşlar bir 0,5 daha canımıza yapmaya çalıştım. Bu canımızı kliniğe götüremezsem arkadaşlar bu canımızı da çaresizlikle kaybedeceğiz. Burnu salya sümük, bir damla nefes alamıyor. Siz atak geçirdiği hallerini bilmiyorsunuz. Bakın ben bu saatte evimde sıcakta oturmayı bilmiyor muyum? Bu saatte bu canı buraya iğnesine geldim. Bir yandan diğer canların da yine takibini yapıyorum. Yetişmeye çalışıyorum. Kirloşumuz ağzında salya tümörü olan canımız Ankara'ya götür.